Herkese selamlar, umarım herkes iyidir. Bugünkü video konumuzda Excel'de veri doğrulamasıyla seçmeli listeyi nasıl yapabileceğimizi göreceğiz. Bunu yapabilmem için bir tane burada ürün tablosu var ve ben burada stok durumunu yapmak istiyorum. Bu stok durumu ne olacak? Stokta var veyahut da tükendi yazacak. Listeden seçeceğiz tabii ki bunları. Şimdi bunu yapabilmem için ben stok durumunu hücrelerini seçiyorum hepsini. Gördüğünüz gibi ve şuradaki üstteki listeden veriye geliyorum ve buradan veri araçlarından veri doğrulamayı seçiyorum. Veri doğrulamayı seçtim ve buradan listeyi seçiyoruz. Kaynak diyoruz. Buraya stokta yazacağız ve noktalı virgül yaparak tükendi yazacağız. Tükendi. Bakalım şimdi gerçekten böyle mi? Stokta var yazıyoruz burada. Buraya gelelim. Tükendi yazalım. Gördüğünüz gibi. İstediğiniz gibi böyle seçebiliyorsunuz. Stokta veyahut da tükendi diyebiliyorsunuz burada. Hepsini stokta var diyelim. Stokta, stokta. Bunu da tükendi yazayım. Böyle hepsini yapacağım şimdi. Stokta diyelim. Evet, bu videoda böyleydi. Eğer ki bu videoyu beğendiyseniz lütfen like tuşuna basınız. Kanalıma da abone değilseniz abone olarak bana destekte bulunabilirsiniz. Bir sonraki videoda buluşmak dileğiyle hepinize iyi günler dilerim. Bay bay.